Arkadaşlar, bugün sizlerle DLS oynuyoruz. Geçenki videoda korkudan ölmüştük. Onu da izleyebilirsiniz. Ve başladı. Ve başladı. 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 Tutamadık ya. Tutamadık ki ya. Evet. Hayır. Tamam. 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 Rahatız. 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 Dümdüz atayım. Sen varsan atayım. Orada da bu var. Vursan ne olur diyeceğim bir şey. Pat. Tamam. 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 Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol. Uf, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Yani benimle hediye vermek mi? Evet, öyle sayılır.
Ama var ya. Nereye atıyor? Güzel attı ama.
İyi yapmışsın abi.
Alayım ben. Teşekkürler. Teşekkürler. Ama neden? Neden böyle? Ara pas atamıyorum ki. Ara pas atsak. Buldum.
Abi ben de kalmam. Bir banka falan olsa.
Ah, kafayı yemek üzereyim.
Bırakma beni abi, ne olur bırakma abi, ne olur.
Bir tanem, seni bırakmayacağız ki zaten. Sadece dışarısı çok soğuk şu an. Evde çok sıcak. Rahat rahat uyursun, sabah gelip alacağız zaten seni.
<clears throat>
Abi bana söz vermiş Sabahattin'e. Bir daha seni bırakmayacağım dedi. Ablamlara bak, sesleniyorsun. Senin abi dedim, söz verdi.
Ne diyor abi? Seni burada bırakacağım abi.
Attık mı gol?
Bir daha seni göremeyecek miyim ben?
Atamadım ya.
Ben hep gelirim seni görmeye.
İlk yarı da bitti.
Ama sen ben yapamıyorum.
Allah, olmadı.
Bakamıyorum sana.
O çok kasıyor ya.
Olursun sen de beni anla, olur mu?
Güzel geldi. Güzel pas. Güzel pas. Ağzıma sıçtı ama adamın. Tamam. Sıkıntı yok. Evet hadi bakalım.
Ben Emel'i yetimhaneye götürdüm.
Ne?
Ya o hastaydı o zaman. Onu iyileştiremeyiz, bakamayız.
Ve her zamanki gibi oğlum hep korner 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 korner, bıktım ya. Ya bu da gol. Tabii kaleci kaleye gol atıyor zaten.
Ama yapamadım ki zaten. Aldım geri getirdim ya, baksana. Unutmamış benim bebeğim. Allah benim belamı versin ya.
Abi tamam, üzülme. Bensiz kalmışsın, aklın karışmış. Anlıyorum ben seni.
Oğlum ya niye bu hayattaki bütün sıkıntılar bizi buluyor ya? Dibine geliyorum kalenin, atamıyoruz. Gene gol atamıyoruz. Kafayı yiyeceğim ya. Yap bir gol ya ya. Yap yap. Gene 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 reklam reklam değil.
Sadece bir geceliğine ne olur abi, yarın var ya.
İstemiyorum abi. Ben sizin yanınızdayken üşümüyorum ki. Yorulmuyorum da. Abi ne olur, ben sizin yanınızda kalmak istiyorum abi, ne olur.
Peki bir tanem. Sen nasıl istersen.
Tamam tamam tamam, sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Vur hadi vur. Gol. Üf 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 üf. 1-0 gol. İkinci yarıda gol attık. İyi yaptık, iyi gol attık. Tamam sen gel, sen geldim. Oradan sana gelelim. Senden sana gelelim. Sen koş koş, alama topu gerizekalı. Taç atışı. Taç atışı. Nereye atayım, nereye atsam? Seni göreyim ben, sen orada iyisin. Gel bakayım sen. Al bakayım sen, al bakayım, al bakayım. Bokunun götünün tamını kadımın. Gel bakayım sen, sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel, sen. Sen gel. Vururum. Vur sen. Adam, adam. Oy. Babuş, babuş. Babuşçuk, babuşçuk. Babuşum ikinci yarı da bitti. 1-0. Bakalım. Görüşmek üzere. Bay bay.